Evet, selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlarım, biz hayvan sayımızı çoğalttık. Şükürler olsun Rabbime. Görüyorsunuz değil mi şu an hayvanlarımızı? Arkadaşlar 4 tane gebe hayvanımız var. 2 tane kuzumuz var. Yavru. Bu sürüyle beraber aldığımız yavru derken yine 6-7 aylık falan civarında. Bir tane de damızlık koçumuz var. Şu an kafası yerde. Arka tarafta bakın. Yemliğin arka tarafında. Arkadaşım bir önceki aldığım kuzularımızı bu sürüden ayırmak zorunda kaldım. Onlar ufak kalıyor bunlardan. Eziliyor, büzülüyorlar. İçim el vermedi. Aldığımız sürünün bir tane gebe olan koyunumuzun tırnağı kırık. Ayağında biraz sorun var. Onu da bu sürüden ayırdım. Revir odası gibi ona ait bir yer yaptım. Ve onun içinde biraz onu da göstereceğim ve de diğer kuzularımızı da göstereceğim, ufak kuzularımızı. Onları da ayırdım çünkü rahat etsinler diye. Artı şimdi bu ahılımız bölme halinde olmadığı için görüyorsunuz. Diğer hayvanlarımız için sıkıntı oluyordu. Onlar daha ufak çünkü onları kuzu büyütme yemiyle besliyorum. Bunları da toklu besi yemi veriyorum. Şimdi bir arada kuzu yemi versem bunlar bu koyunlar, koç falan bunlar yiyor. Toklu yem versem bu sefer kuzucuklar yiyor. Sindirim etmeleri biraz zor olur, sıkıntı olur. Bakın bu da bunun yavrusu, hala annesini emiyor. Maşallah. Annesi de gebe olduğu halde hala emziriyor yavrusunu.
Arkadaşlarım, bu koç çok maşallah güçlü bir hayvan. Yanına zor yaklaşıyorum. Tedirgin bir şekilde yaklaşıyorum. Daha önce hayvancılıkla bir alakam, ilgim olmadığı için, yeni başladığımız için biraz bizi sıkıntıya sokuyor. Gel, gel kızım, gel, gel, gel. Kara kız, kara kız. Yani söyleyeceğim, biz burayı ilk etapta düşüncemiz kuzu, kasaplık kuzu yetiştiriciliği için elimizdeki imkanlar dayanarak bu kadarlık yapabilmiştik. Ama böyle bir sürü alacağım hiç aklıma gelmemişti. Koyunlardan yana sıkıntım yok da tabi damızlık koçumuz maşallah telleri aşacak gibi bayağı bir zarar veriyor. Bakın şu an. Gel. Telleri aşacak gibi beni ürkütüyor. Gel, gel. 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 Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Şimdi bu ahılımızı biraz daha emniyetli hale getirmem gerekiyor gibi geliyor bana ama tabii maliyet gene tekrardan bir maliyet olacak. Veyahut da farklı bir elimdeki imkanlarla, farklı yollarla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gel, gel, gel. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Kara kız. <laughs> Arkadaşlarım, bunlar küpeli. Bunlara aşı yapılmış. Hayvancılık ve tarım nasıl denir? Hayvancılık Tarım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılmış. Bize öyle söylenildi. Tabi şimdi kendi gözümüze görmedikçe bilemiyoruz da hangi aşılar yapıldı, ne yapıldı. Yine de diğer ufak kuzularımıza alabağırsak aşısı, parazit aşısı falan onları yaptıracağız veterinere. Yaptırırken de bunları da ihmal etmeyeceğiz. Tekrardan yaptıracağız.
Arkadaşlarım, bu koçu bağlasak mı? Sorun olur mu bağlasak? Veyahut da bu koçu nasıl uysallaştırabiliriz? Bilgisi fikri olan varsa yorumlara belirtirse çok sevinirim. Çünkü yemlerini ve de sularını bile tazelemek isterken sıkıntı yaşıyorum. Çok saldırgan bir şeyi var, tavrı var. Bilemiyorum ne yapacağım, nasıl olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada şu an 6 adet hayvanımız var bu bölümde. Evet. Bakın geliyor. Yürü. Bakın hiç bana mısın demiyor. <laughs> Korkutamıyorum. Yani geri adım attırmak zor. Bu da bizim Teo. Pardon. Karamel. Karamel. Bu da bizim Karamel. Oyuncumuz. Seni oyuncumuz, seni. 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 Hadi. Dur bakalım. Şimdi sıra sende değil. Dur. Bak korkuttum bak. Bak korkuttum bak. Bak gel. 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 Bak korkuttun. Takıldı bak boynuza. Arkadaşlarım. Şimdi gidelim. Kuzularımızın ve de tırnağı yaralı olan koyunumuzun yanına. Bir de onları göstereyim size yerini, yerlerini. Evet arkadaşlar. Diğer hayvanlarımızın yanına geldik. Kuzucuklarımızın. Bunları bir üst bahçeye aldım. Söylediğim gibi diğer hayvanların yanında ezilip büzülüyorlardı. Bunlar ufaklar çünkü daha. Bizim Karamel sağ olsun. Karamel çık. Çık dışarıya. Bizim Karamel sağ olsun. Ürkütüyor bunları.
Canlarım, ne yapıyorsunuz bakalım? Ha? Ha? He canım, gel. Gel, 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 gel. Gel benim, gel benim canım. Gel, gel. Gel. Paşa. Paşa. Armağan. Armağan. Gel. Gel. Arkadaşlar bunlar bir önceki aldığımız kuzucuklar, görüyorsunuz. Maşallah. Maşallah. Saman, kepek, kuzu büyütme, ot besliyoruz. Bak sularını da bir yarım saat, bir saat oldu değiştirdim. Sularını ne hale getirmişler. Ya. Bu da bizim ayağı sakat olan kralımız. Değil mi? Değil mi kızım? Bakın ayağı hep yukarıda tutuyor. Bakın. Bakın. Bizim yaramaz geldi. Yaramaz geldi. Arkadaşlar bizim karamel köpeğimiz yani. Geliyor hayvanları bayağı bir huysuzlaştırıyor. Korkuyorlar, yazık. Aslında zararı vereceğinden değil de daha yavru gerçi, bir zarar bir şey yapamaz ama oyuncu huysuzlandırıyor. Bakın arkadaşlar. Bunun ayağın tırnağının arka sağ ayağının tırnağı yarısı bir zorluk olmuş, kırılmış, kopmuş bir şeyler var, basamıyor. Ben de kantron yağı diye bir şey var. Bir karışım mı, ilaç mı artık nedir? Veyahut da zeytinyağı. Sabah akşam temizleyip ayağını pansuman ediyorum. Sürüyorum bakalım. Onu da buraya aldım. Bu bölüme. Görüyorsunuz. Bunlar ayrı zaten. Arada bölme var. Tel bölmesi. Buraya aldım. Bunların üzerlerine de kendi imkanlarımla güneşi açık üzerleri, çatıları güneşi engellemek için naylon, bu soba altlarında kullanılan naylonlar ve normal naylon, araya karton falan, şu anlık böyle idarelik bir şey yaptım. Bunun da çaresine bakacağız inşallah. Çünkü ayağı bu kuzucuğumuzun anne koyunumuzun, ya bu gebe bu da. Bu koyunumuzun ne zaman iyi olacağını bilemiyoruz. Kestiremiyorum. Veteriner bekliyorum gerçi.
Veteriner gelsin, bir de veterinere muayene ettireceğim hayvancağızı. Tabii öbür günlerde öbür kuzucuklarımız da biraz büyümeleri lazım. Aşağıya büyük sürülerin yanına alabilmek için. Yabancılık çekiyorlar çünkü eziliyorlar, büzülüyorlar. Koç rahat durmuyor. Diğer anne koyunlar vuruyor onlara, itiyorlar. Onları gördüm ve de ayırdım. Mecbur kaldım yani. Arkadaşlar bu koyunumun ayağı için tırnağı kırılmış. Arka sağ ayakta iki tırnak var. Bir tanesi kırılmış. Yani bayağı bir kırık veyahut da bir zorluk olmuş, kırılmış, kopmuş. Öbür tek tırnağın üstüne basamıyor gibi ama ne yapabilirim? Nasıl olur? Bir bilgisi olan varsa lütfen yorumlarda bana yardımcı olursa sevinirim. Bakın arkadaşlarım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarım. Bakın nasıl yiyorlar. Otlarını, yemlerini. Yemlik olayı şu anlık acilen bunları geçirdiğim için daha bir gün oldu bunları buraya alalı. Yemliklerini de artık bir şekilde bir şeyler uyduracağım İnşallah. Buraya da, bu bölüme de burası bizim evin arka bahçesi. Bakın burada da bir tane daha kümes var. Bu kümesi de tavuk için yapacağım. Tavuklar, civcivler, horozlar için. Diğeri de aslında tavuk kümesi de. Mecbur onu şu an bu hayvancıklarıma yaptım. Bunu da halledeceğim. Daha ilerleyen zamanlarda, videolarda yaptığım zaman sizinle paylaşacağım. Burası bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Kuzucuklarımla yaralı, ayağı kötü olan koyunumun ahırı. Elimden gelen şimdilik bu kadar oldu aciliyetten. Bu arada bahçemizi, arka bahçemizi göstereyim size. Limon ağacı, ağaçları var. Ayva ağacı var burada.
Armut ağacımız var. Armut ağaçları, erik ağacı, incir ağacı, bir adet de zeytin ağacımız var. Arkadaşlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Abone olmayı, beğenide bulunmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.